Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da tüpraş hisse analizini gerçekleştirelim. Tüpraş'ta dört saatlik zaman diliminde satış teyit gelirken iki yüz iki nokta seksen altında da kapatmıştık. Altında da kalmaya devam ediyoruz. dört saatlik zaman diliminde işlem yapan arkadaşlarımız için. <clears throat> Tüpraş yüz doksan dört destek, yüz seksen altı destek bölgelerimiz var. yüz doksan dördün altına düşersek oluşabilecek senaryo yüz seksen altı yüz yetmiş dokuz şeklinde de aşağı yönlü takibimizi gerçekleştirmiş olacağız. iki yüz iki nokta seksen üzerinde kalamadık. Satış biraz daha yoğun arkadaşlar baktığımız zaman şu an içinde yazılımda aşağı yönlü hareketliliğin devamını görebiliyoruz. yüz doksan dört destek, iki yüz iki direnç şeklinde dört saatlik zaman diliminde takip eden arkadaşlarımız kontrollerini sürdürebilirler. Hemen orta vadeye bakalım. iki yüz bir altındayız. Orta vadede arkadaşlar alış teyitle beraber yazılımı kullanan arkadaşlarımızın ortalama kazanç değerleri yüzde on civarında olurken iki yüz bir altı kapanışlar yüz seksen yedi nokta seksen destek noktasına doğru götürebilir bizi. Özellikle yüz doksan dört altı kapanışlar bizi aşağı yönlü taşımaya devam edebilir. Yine günlük orta vade takibimizi bu yönde gerçekleştirebiliriz. Satış biraz daha yoğun olduğunu yine bu bölgede de görebiliyoruz. Uzun vadeciler için arkadaşlar işlem aç yüz otuz altıda, alış teyitler yüz otuz, yüz yirmi üçlerde, ilk satış teyit yüz seksen birde geldi. Güzel bir değer kazancı olduğunu düşünüyorum. Total bazda yüzde kırk beş tüpraş değer kazanırken uzun vadede işlem yapan arkadaşlarımız için alış teyitler hala devam, yüz doksan yedi seksen üzeri bu hafta kapanış yapabilirse iki yüz yirmi sekiz fiyatlanmalarını konuşabiliriz arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlilikle beraber. iki yüz yirmi sekizin görülebilmesi adına yüz doksan yedi seksen üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Aksi takdirde tüpraş hissesinde de tekrar geri çekilmeleri konuşabiliriz. Ki burada yüz yetmişlerin altında işlemler gelirse kaçınılmaz bir yüz elli konuşulabilir. Şu anda yukarı yönlü hareket etmeye devam eden bir tüpraş hissesinden bahsediyoruz arkadaşlar uzun vadeciler için.